Konstrüksiyonumuzun son noktasından topraklamamızı yapıp topraklamamızı inverterimizin şasesine götürmek suretiyle sistemin devresini tamamlarız. Panelimizin en son noktasından D C box'umuza kadar olan kısım için konnektörlerimizi birleştiririz. D C box'un üst kısmına bağlanmak suretiyle bu bağlantıyı tamamlarız. Akabinde de D C box'taki sigortanın alt kısmından yaptığımız çıkışı inverterimizin içine gireriz. Mevcut adetemiz ya da sayacımızdan gelen elektriği adetemize gireriz. İnverterimizden geleni ise otomatiğimize gireriz. Sonrasında da faz barasıyla beraber bu ikisini birbirine bağlarız. Sistemimizi devreye alıp inverterimizin devreye girdiğini gördükten sonra otomatiğimizin test düğmesinde muhakkak test amaçlı kontrol etmeliyiz.